Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Cuma gecesi Duhan suresini okumak ile alakalı faziletine dair şurada takvimde geçen üç tane hadis-i şerifi sizinle paylaşmak istedim. Kardeşlerim, Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Duhan suresini okumaya karşılık verilecek mükafat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından şöyle açıklanmıştır. Her kim cuma gecesinde Duhan suresini okursa günahları bağışlanır. Günahın var mı? Oo, olmaz olur mu? Günahsız duramıyoruz. E ne yapacaksın? Cuma gecesi Duhan suresini okuyacaksın. E ben Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyorum. Hemen öğreneceksin. İşimizin adı ne? İşimizin adı ne? Geldik gidiyoruz. Hemen öğrenelim. Öyle deyince de inşallah inşallah diyoruz. Ama Salih Topçu hocamın deyimi üzere mezarlıklar inşallah inşallah yapacağız diyenlerle dolu. Hemen hemen niyet edip başlayalım. Kardeşlerim, Ebu Rafi radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Duhan suresini cuma gecesi okuyanlara şu müjdeyi vermiştir. Nedir o müjde? Okuyorum. Her kim cuma gecesinde Duhan suresini okursa, evet, affedilmiş olarak sabahlar. Allahu Ekber. Affedilmiş olarak. Ya bu kaçmaması lazım ya. Bu amel var ya. Ve cennette iri gözlü huriler ile evlendirilir. Subhanallah. Mevla zengin veriyor abi. Veriyor. Darimi'de geçen bir hadis-i şerif. Üç sayfaya, üç sayfa, beş dakikada okur adam böyle var ya. Yine kardeşlerim diğer bir hadis-i şerifte o da neymiş? Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yasin suresini de belirtmek suretiyle şöyle buyurmuştur. Her kim cuma gecesi Duhan suresi ve bir de Yasin suresini okursa sabaha affedilmiş olarak girer.
Secde suresi okunur, Mülk suresi okunur. Yani çok okunacak şeyler var ama burada bu hadis-i şeriflerde dikkati çeken, yani dikkat etmemiz gereken en önemli şey Duhan suresini okumak. Demek ki Duhan suresini okuduğumuz zaman Rabbimiz günahlarımızı affediyor. Hele bir de, hele bir de, hele bir de sabah namazının cemaatine gidersek var ya, üf, o zaman nurun ala nur olur. Yani e, zaten sabah namazına, cuma sabah namazına gelen kişinin de günahları affediliyor. Onunla da alakalı ne var? Hadis-i şerif var kardeşlerim. Yani bir de bu cuma gününün sabah namazı en faziletli namazlardandır. Yani, yani tembelliğimiz olur, şu olur, bu olur efendim ama cuma günü gidelim kardeşlerim. Hiç olmazsa cuma sabah namazına gidelim, gidelim. Rabbim kolay eylesin, muvaffak eylesin. Kardeşlerim, okuduklarımızla amele muvaffak eylesin. Elbette ki bunlar zaten bizim bildiğimiz şeyler ama tekrar etmekte faydalar vardır. Bunlar tekrar tekrar dinlendiği zaman, okunduğu zaman, paylaşıldığı zaman insana ne olur? Duyar, kuvvet olur. Ha dur ya der, okur. O da kazanır, biz de kazanır, kazanırız. İstifade etmiş oluruz birbirimizden. Bu sosyal medyada böyle işte ilimde, emri bil marufta, hayırda kullanırsak birbirimizi nurlandırmış oluruz. Birbirimizi uyarmış oluruz. Hayırda kullanmış oluruz kardeşlerim. Peki fazla uzatmadan kardeşlerim, eve geçmeden birkaç kelam etmiş oldum. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dua bekleriz. Allah'a emanet olunuz.